Koyuyorum bunları.
Koy kızım, çıkarma anneciğim, poşete geri koy. Şu an yerleştiremem, kahvaltı hazırlıyorum.
Tamam. Hepsini yerleştirdim. Şunları açılıyor.
Hmm.
Nasıl? Güzel mi anne?
Evet, bu kokuyu çok övmüşlerdi kızım. Sıkalım bakalım odamıza. Arkadaşlar saat on bir. Daha biz kahvaltı yapmadık. Eşim işten yeni geldi. Gelirken de eksikler var mı diye sormuştu. Birkaç tane yazmıştım ama bayağı bir şey almış. Şöyle Alya bu cipsi çok seviyor. Bu e, Harras'ın patates cipsi. Yani diğer markalara hiç gerek yok. Gayet güzel bir cips. Şunu alıyor kendisine, kilo yapıyormuş. O yüzden sürekli bunu yiyor. Sonrasında şu halepon mu jalepon mu işte bu. Bu çok acı ya. Bu aşırı acı. Bunu niye aldı acaba? Bu var ya arkadaşlar, inanılmaz acı bir biber. Ee, sonrasında Antep fıstığı almış kızına. Çamaşır suyu almış. Bitmişti. Çok severim. Bakın hatta şurada bir tane daha var. Bir yeşil almış, bir de beyaz almış. Şöyle. Hava yine çok güzel. Bir güneşli bir güneşli anlatamam. Şöyle bizim ekmekçimizden böyle çok güzel ekmek almış. Çok seviyoruz. Sonra simit almış. Alya'ya da ponçik ekmek almış. Ee, şöyle bir marul salatası almış hazır. Sonra Alya'ya şunlardan almış. Bunlar güzel oluyor. Ee, turşu almış. Kaymak almış. Geçenlerde ben ondan tulum peyniri istemiştim ya. Tulum peynirini beğenmemiştim. O da bana tekrardan tulum peyniri almak istemiş ama ismini hatırlayamamış. Kelle loru almış arkadaşlar bana. Tulum peynirini hatırlayamadığı için. Lor peynir, ev lor peyniri kaynıyor. <laughs> Neyse, bunu almış. Sonra kendisine avokado almış. Ben pek sevmem. E, muz almış. Sonrasında fındık kreması almış. Şöyle çok değişik bir domates almış. Hiç güzel görünmüyor. Bunu kendisi muhtemelen salata yapacak. Sonra böyle kırmızı Allah domates. Sonra şu Harras'ın nar ekşisi. Biz bunu seviyoruz. E, nar almış. E, tereyağı en son Bim'den almıştım ya. E, azıcıktı. Biz tereyağını çok kullanıyoruz. O yüzden tereyağı almış büyük boy. Şöyle de iki tane dana füme et almış. Biri kuru, biri de başka bir şey. Bilmiyorum <laughs> vallahi. Bu şekilde ha, tavuk almış. Tavuğu buzdolabına koyduk. Muhtemelen bugün tavuk yapacağız. Aslında e, böyle kuru fasulye pilav gibi bir şey yapacaktım Alya için ama muhtemelen eşim tavuk istiyor. O yüzden tavuğu e, buzdolabı kısmına koymuş yapayım diye. Onu yapacağız bugün. Arkadaşlarım bizim kahvaltımız hazır. Çok fazla böyle hamur işimiz olduğu için sadece yumurta salatası yaptım. Şimdi çaylarımızı dolduracağım. Bir de şey, Alya'ya ayran yapmayı unutmuşum. Ona da bir ayran yapacağım. Kızıma şöyle bir tabak hazırladım. Buradan istediğini zaten yiyebilir ama yemeyecek biliyorum. Havamız çok güzel. Bakar mısınız? Mis gibi bir hava.
Neyse, güzel bir kahvaltımızı yapalım. Sonrasında inşallah görüşürüz. Arkadaşlarım, kahvaltı bitti. Herkes kalktı. Ben hala çay içiyorum. Son bardağımı içeceğim. Sofranın hali vasat. Ee, ben birçok şeyi kaldırdım. Hani böyle kurumasın, üstü açık kalmasın diye. Öyle de bir takıntım var. Yani bir şeylerin üstü açık kalmasını hiç sevmiyorum. Kahvaltı bittikten sonra genelde her şeyi toplarım, üzerini kapatırım. Rahatsız oluyorum yani. Bu aslında kedilerimle alakalı bir şey de değil. Ben kedilerimden önce de böyleydim. Şimdi kedilerim olduktan sonra ekstra ekstra özen gösteriyorum. Bir şunlar kaldı işte. Bunları da kaldıracağım. Artık bitiyor. Hava çok güzel. Hep aynı şeyi söylüyorum ama çok güzel. Bugün inşallah BİM'e gidelim. Bir de eğer ki eşim çok uyumazsa, biliyorsunuz sabah geldi işten. yirmi dört saatten fazla çalıştı. Eğer uyumazsa bir gidelim dışarı çıkalım, gezelim, tozalım, bir şeyler yapalım yani. Öyle. Ama oraya oyun hamuru düşmüş Alya. Onu alır mısın anneciğim? Bak burada Alya.
Ne?
Burada oyun hamuru var kızım yerde. Gösterdiğim yer haricinde her şeye bakıyorsun. Bunu çöpe atar mısın?
Sen çıpart.
Lütfen anneciğim. Ben çok yoruldum. Lütfen anneciğim.
Ama onu hamuru çıpart.
Aşk olsun.
Oradan sesler var.
Aşk olsun anne.
Ama onun hamuru gerek yok.
Tamam. Sen bebeğine yemek yedir o zaman.
Tamam o zaman.
Bebek biraz da oyun oynasın. Bismillah dedi.
Benim oyuncaklarım.
Senin oyuncakların kızım.
Evet, bebeğim yiyor.
Yesin anneciğim.
Oyuncaklarım benim e, mutluyum, yemeği hazırladım.
Ee, evi topladım. Düzenledim. Şimdi eşim e, Lila'yı veterinere götürdü. Çünkü Lila'nın tüylerinde bir boşluk var. Tamamen tüyleri gitmiş. Yani böyle e, nasıl diyeyim? Böyle bir lira gibi yani o büyüklükte. E, hemen korktum yani, bir şey var zannettim. Dokundurmuyordu oraya. Canı yanıyor diye çok korktum. Eşim cuma namazındaydı. Onu aradım. Dedim e, hemen gelmelisin. E, Lila'yı veterinere götürmelisin dedim. Yani o da korktu. İşte bir şey mi oldu falan diye. Geldi, veterinere götürdü arkadaşlar. Şimdi veterinerde bir tık modum düştü. Yani inşallah korktuğum hastalık değildir. E, mantardan şüpheleniyorum açıkçası ben. E, işte mamasının ismini falan filan istediler.
Onları falan gönderdim şimdi. Öyle. Ne planlarım vardı. Böyle tam böyle kızımı hazırlayacaktım. Üstümüzü falan giyecektik. Dışarı çıkacaktık. Lila'nın o şeyini gördüm ama Allah'tan gördüm yani. Yani ne zaman oluştu bilmiyorum. Dün yoktu çünkü dün geldi yanıma oturdu. Hani bir şey olsa fark ederdim diyorum. Ee, ve Lila hiçbir şekilde yavrularını yanına yaklaştırmıyor. Hani latte ile lokumu. Ee, eğer Allah korusun dediğim hastalıksa, mantar hastalığıysa diğer kedilere bulaşma ihtimali de var. O yüzden bir tık yani bir tık değil bayağı moralim <laughs> bozuldu açıkçası. Ee, üzüldüm, korktum. Neyse e, dedim biraz kafa dağıtayım, Alya ile markete gidelim dedim. İnternetten bir baktım, saat dörtten sonra, on altıdan sonra işte yağmur, sağanak yağış başlayacakmış. Çıkamadım. Şimdi tek başıma olsam yağması önemli değil de Alya ile gidemem. A V M'ye gidecektik, Alya oyun parkına gidecekti falan. Ben de öyle gezecektim. O da olmadı. Bizdeki durum bu yani. Gerçekten bayağı bir üzüldüm. Moralim bozuldu. Veterinerden haber bekliyorum. İnşallah kolay bir yolu vardır, tedavisi vardır. Bir de inşallah diğer kedilerimi de kontrol ettim ama yine de içimde hep bir şüphe var yani. Acaba onlara, onlara da geçti mi, geçer mi diye. Hastalığı ne onu da bilmiyorum. Ay neyse, çok konuşmuşum. <laughs> Birazdan öğreniriz artık ne olduğunu. Şimdi şöyle yemek hazırlıyorum. Bir yandan pirinç ısladım, pilav yapacağım. Yağımı da şimdi bitirdim dibine. Ona yağ dolduracağım da. Şöyle birazcık pirzola, birazcık işte soğan, patates, domates falan ayarladım. Bu şekilde fırına atacağım.
Tamam, tamam.
Latte dur oğlum, hayır. Latte lütfen.
Yok, bir şey olmaz. Sen ne yaptın arabana?
Ah benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Yemeklerim hazır. Şöyle tavuğumu bayağı bir sanırım kırk elli dakika pişirdim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ee, pilavımı tam anlamıyla demlendiremedim henüz. Çok sıcak. Ama yiyeceğiz yani. Alya'nınkini soğutmam lazım hatta. Şuraya da bir salata yaptım. Aslında dolapta çorbam ve dün yaptığım patlıcan yemeğim var. Kuru patlıcan yemeği yapmıştım ya gece. O var ama hiç canım istemiyor. Yani çünkü zaten patlıcanın benden başka yiyen olmayacağı için ben de şunlardan biraz tırtıklasam benim için yeterli.
Bize afiyet olsun. Sonrasında görüşürüz. Aliye tabağın hazır kızım, gel. Şimdi arkadaşlarım gel gelelim Liloş'umun durumuna. Ee, Lila şu an çok sinirli çünkü üzerindeki kıyafetten hiç hoşlanmıyor. Kendine asla dokundurmuyor. Çok agresif. Kıyafetten ötürü yürüyüşü falan değişti. Çok zor yürüyor. Ama bu kıyafet bir hafta boyunca kalması gerekiyor. İşte mamasını suyunu ayırdım. Çok yüksek yerlere çıkamıyor. O yüzden şöyle bir yatak yaptım ona. Bu zaten Lila için almıştım bunu ben zamanında. Yıllardır kullanıyorlar. Burada rahat rahat yatsın istiyorum. Çünkü dediğim gibi genelde hareket etmek istemiyor. Yürüdüğünde sinirleniyor çünkü yürüyemiyor. E, rahat hareket edemiyor yani. Yürüyor da. Öyle mamasını, suyunu içti, tuvaletini yaptı. Ama tabii e, daha yeni olduğu için çok sinirli. Hele ki latte, lokum onu hiç rahat bırakmıyorlar. Olay şu. E, bugün Lila'nın böyle en şey sırtına, sırtının sol tarafında bir böyle boşluk gördüm. Yani oradaki bütün tüyler kalkmış, derisi görünüyor. Böyle bozuk para kadar büyüklükte. Neyse. E, hemen işte eşimi aradım, söyledim. Hemen aldı, veterinere götürdü. Ben zaten daha öncesinde biliyordum, birkaç kişiden duymuştum mantar kaptığını. Hani mantarın böyle olduğunu. Sonra eşim veterinerdeyken bayağı bir... Aa, Latte gel buraya. Neyse işte. Annem, iyi misin? Tamam. Tamam, bir şey yok. Ee, neyse araştırdım. Ee, mantar kaptığını zaten eşime de söylemiştim. Hani muhtemelen bu mantar. Ee, bir an önce götürelim diye. Bağışıklığını güçlendirmek gerekiyor diye doktor mamasını değiştirdi. Ee, Royal Canin mama vermiş. Onları falan göstereceğim birazdan. Ee, vitamin, iki tane e, krem. Bunları her gün süreceğim. Yani e, bir hafta boyunca Lila'ya çok güzel bakmam gerekiyor. Lila'nın haftaya kontrolü var. Ve gerçekten mantar aslında e, riskli bir hastalık. Latte kaşınıyorsun. Şu an annenden dayak yiyeceksin oğlum. E, diğer kedilere de bulaşmaması için şöyle bir kıyafet giydirdiler zaten. E, günde bir kez bütün kedilerime vitamin vereceğim. Özellikle Lila'ya. Sonrasında e, Lila'nın o yarasına her e, günde iki kez de yarasına iki tane krem süreceğim. Fıs fıs yani, fıs fıs şeklinde. O şekilde inşallah haftaya kızım çok güzel bir şekilde iyileşsin. Aşı yaptılar mı bilmiyorum. Muhtemelen bütün aşılarını yapmışlardır. Ayrıca mantar aşısı yaptılar mı o şeyle hiç soramadım açıkçası. Ee, şimdi eşimle kızım oyun parkına gittiler. Ben gitmek istemedim çünkü Lila'nın ilk günü ya. Ne bileyim e, Bir şeyleri yapamaz, edemez, hani zor yürüdüğü için. O yüzden yanında kalmak istedim. Onlar çıktılar çünkü bir yandan da e, Lila'yı Latte ve Lokum'dan korumaya çalışıyorum. Çünkü hiç rahat bırakmıyorlar. E, mümkün mertebe e, Liloş'umun yanında olacağım. Yanında olmasam bile en azından onun rahat edebileceği şekilde ortamı hazırlayıp öyle çıkacağım dışarı çıkarsam. Durum bu. E, iyileştikten sonra da Allah nasip ederse inşallah Liloş'umu kısırlaştıracağız artık. Neyse şimdi ben bu odanın kapısını örteceğim. Lila bayağı bir dinlensin. Latte ve Lokum'unu rahat bıraksın diye. Sonrasında çay demleyeceğim. Bizimkiler birazdan gelirler zaten. İnanın o kadar üzüldüm ki yani Lila'yı öyle gördüğümde, hatta resmini falan da çektim yarasının. Yani öyle. Çapaklarını falan temizleyeceğim. Asla temizlettirmiyor. Ee, çok zor krem sürdük bugün eşimle. Birimiz tuttu, birimiz kremini sürdü falan derken. Böyle yani. Kedisi mantar geçirenler var mı? Ee, nasıl atlattınız bu süreci? Ben ilk defa, yani Lila bizde sanırım beş altı yıldır var. İlk defa Lila'nın mantar olduğunu gördüm. Bu arada veteriner e, şey söylemiş, hani eşim demiş de bizim başka kedilerimiz de var, hani onlara bulaşmış mıdır diye. E, zaten demiş çok erken fark etmişsiniz. Başka hiçbir yerinde herhangi bir şekilde mantar yok demiş. Yani sadece o görünen bölgede var. O yüzden demiş erken teşhis olduğu için e, başka bir yerlerine gitmemiş. Diğer kedilere bulaştığını düşünmüyorum demiş. Çok şükür Allah'ıma.
Şimdi diğer kedileri çıkarttım. Kızımın da şöyle e, yuvasının ağzını gözünü iyice açtım. Görebileyim diye. Sakinleşti şu anda mesela. Şu anda kendini sevdiriyor benim kızım. Oy benim ilk göz ağrım. <laughs> Daha net görüyorsunuz en azından. Nasıl yağmur yağıyor. Of. Sesi duyuyor musunuz?
Şöyle ilaçlarını da göstereyim arkadaşlarım. Şöyle e, makyaj pamukları var ya, onlarla kremlerini sürüyorum. Şu böyle bir fıs fıs. E, bunu ve şunu, bu muydu ya? Evet, bunu günde iki kez e, kullanacağım. Şunu da günde bir kez vitamin olarak kullanacağım bunu. Bu vitamin böyle üç tane ilaç. Bak e, ha, üretim tarihiymiş kız. Son, tüketim tarihi sandım da. Bunlar bu şekilde buraya da koydum ki gözümün önünde dursunlar diye. Her gün Liloş'umun bakımları var yani.